Sen hiç sevdin mi sana acı veren birini?
Dallar
Hatta bir daha görüşmemek üzere senden gittiği halde belki bir gün arar diye bekledin mi onu hiç? Biz çok sevdik be. Vallahi çok sevdik. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımızdan giden, hayatımızı cehenneme çeviren,
beni
hayatımızı katleden birinin bile yasını tutacak kadar çok sevdik.
insaf
Çok sevdik. Onlar gününü gün ederken bizim günümüz geceye karıştı oysa. Çünkü bizim kalbimiz kırıktı.
zalimler, gönlüme, gönlüme düşmüşsen yar gönlüme, vermem seni ellere, bedel olsan ömrüme.
Eyvallah.